Esselamu Aleyküm, merhabalar. Kur'an-ı Kerim öğreniyorum video serisiyle devam ediyoruz. Bir önceki dersimizde tenvinden iki üstünü görmüştük. Şimdi ise iki esreden bahsedeceğiz. İki esre harfin altında yazılan yatay iki tane çizgidir. İnce harflerin in sesiyle kalın harflerin ise ın in arası bir sesle okunmasını sağlar. Örneğin bu harfimiz elif. İnce bir harf olduğu için elifin altına yazdığımızda in şeklinde okunacak. Bu harfimiz T harfi, altına iki esre yazdığımızda ince olduğu için T'ye in sesi verecek. Tin şeklinde okunacak. Bu harfimiz sat kalın olduğu için iki esre yazdığımızda altına sin, I ile i arasında bir ses okunacak. Sin şeklinde okunacak. Başka bir harf üzerinden göstereyim. F harfi ince olduğu için fin şeklinde okunacak. Yani ince harfin in sesiyle kalın harfin ise ınla in arası bir sesle okunmasını sağlar. Bu örneğimizi inceleyelim. H harfi, sin harfi ve dal harfinden oluşmakta. H harfinin üzerinde gördüğünüz üzere üstün var. H harfine A sesini katacak. H, sin harfinde üstün olduğu için E sesini katacak. Yani H, S, D harfinin altına baktığımızda iki esre olduğu için D'yi yazıp altına ise ince olduğu için in sesini ekleyeceğiz arkadaşlar. Okunuşu hasedin şeklinde okunacak. Şimdi kelimeleri okumaya başlayabiliriz. Bu kelimemiz ahadin, ecelin, lehebin. Yani kelimenin son harfini arkadaşlar ın in sesi verecek. Ecrin, yevmin, raybin, beytin. Bu şekilde arkadaşlar okunmaya devam edecek. Diğer kelimeleri okumaya geçebiliriz. Bu kelimemiz nurin, cu'in, hurin, kulubin, dinin, elimin, şedidin, beşirin, narin, hedin, adin, nesin. Bu şekilde arkadaşlar okunacak. Yine hatırlatma babında şu örneğe bakalım. Bu harfimiz nun. Nun harfinin üzerinde üstün olduğu için E ya da A sesi verecek. Bu elif hareketi olduğu için biraz daha E arası ses okunacak bunu. Na uzatacağız bu şekilde. Sin harfimiz bu arkadaşlar. Sin harfimiz ince olduğu için sonuna in sesi ekleyecek arkadaşlar. Na, sin şeklinde okunacak. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki dersimiz iki ötre konusu olacak. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakınız.